Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Biz hazırlandık. Altay da hazırlandı, doğum günü çocuğu. Biz şimdi Altay'ın doğum gününe gidiyoruz. Anne baba önceden gitti, misafirleri karşılayacak ve Altay arkadan girecek salona. Az solist olacak. Kuzum gel bir elbisenin takımını şöyle bir göster bakayım bir. Benim Altay'ım bakın takım giydi böyle. Aa göstermeyeceğim diyor. Göstermeyecekmiş. Böyle takım giydi benim kuzum. Değil mi aşkım benim? He? Hala nerede? O yerim ben seni. Ah, hala duydunuz mu? Hala diyor. Silas da geldi. Evimin içi darmadağın arkadaşlar. Evimin içi darmadağın ama olsun. Şimdi telefon bekliyoruz. Onlar arayacaklar. Gelin diyecekler. Biz gideceğiz. Silas gel. Silas. Silas oralı değil ki. Gelmiyor kuzum. Şuna bakın arkadaşlar. Ayakkabıyla yürüyeceğim diye çalışıyor. Aferin benim güzel kuzuma. Benim paşamın doğum günü mü varmış bugün? Allah'ım. Ay yürüyebiliyormuş benim kuzum. Ben böyle bir overall giydim. Bej kahverengi ya moto, öyle giyineceğiz. Ben bu overall'ı alalı 2 sene oldu herhalde. Bu aklıma geldi. Dedim bunu giyeyim, hem rahat olur. Böyle rahat içinde şey yapabilirim misafirlerle, Altay'la. Böyle giyindim. Bir de Miley'in kıyafetine bakalım.
Altay! Altay? Altay, hallo.
Altay'da reaksiyon yok.
Ba.
Miley rahat giyinmeyi seçti değil mi?
Evet.
Kot.
Böyle kort kahverengi kargo hose. Kargo pantolon.
Aha.
Beyaz şey adını bilmiyorum.
Kazak gibi ama böyle çok yumuşak türlerden var arkadaşlar, onlardan.
Şey.
Evet, Miley'in kıyafeti de böyle. Hadi halaya git, yürü.
Bak Partnerlook.
Evet, partner look.
Bak Partnerlook.
Evet, partner look.
Hadi bir alkış alalım, bir alkış alalım.
Tekrar herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bizi bu özel günde, Altay'ın ilk doğum gününde yalnız bırakmadığınız için ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Aa! Aa!
Hadi yapacak mı? 3.
Bravo!
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar olsun sana. İyi ki doğdun Altay.
Jetzt da. Ja, jetzt. Jetzt geht's. <laughs> Jetzt da. Ja, ben de yaptım. Yeni bir günden günaydınlar. Doğum günü bitti. Ertesi gün benim evimin hali. Arkadaşlar bakar mısınız? Bunu amcası aldı. Altay'a belebat böyle.
Gel.
Hepsini buraya döktüler. Şu evimin haline bakın. Bu olamaz böyle bir şey. Altay, ne yaptınız benim evimi?
Bir şey olmaz değil mi abi?
Ha, bir şey olmaz. Kim toplayacak?
Ben toplayacağım.
İyi. <laughs> Der steht auf.
Nasıl gülüyor? Hadi bas.
Wow, wow. Adventskalender aufmachen. Nummer 4. Ah, was ist da drin? Ah, Quetschi.
Quetschi.
Lieben wir. Lecker, lecker. Hey. <laughs> Nereye? Wohin? Ja, andere aufmachen, gell? Bugün sözde çekim yapacaktım devam arkadaşlar. <laughs> Yapamadım. <laughs> Beceremedim fazla çekim yapmayı. Altay da bendeydi. Ona da daha çok vakit ayırıyorum. Gerçi Cihan bugün sabah öğlene kadar onunla oynadı. Miley vardı. Sonra ben biraz dışarı gezdirmeye götürdüm. Sonra annesi geldi. Hakan da İlkay da buradaydı. Burada tekrar pasta falan yedik. <laughs> Dünkü artan pastalardan yemek yedik. Bugün şey yaptım. Böyle mercimekli erişteli çorba yaptım. Tavuk suyu da koydum içine. Altay için biraz besleyici olsun diye. İşte böyle yani siz anlayacağınız. Şimdi mutfağı toplayacağım. Fırında Cihan'ın pizza yaptığı. Kendine tabii ki mercimekli erişteli. Hiç çorba yer mi benim Cihan'ım oğlum, ev yemeği yediyorum. Dedi. Fırın sıcak, onu açtım biraz. Fırının sıcaklığı dedim şey olsun böyle eve çıksın bari. <laughs> Evin içi ısınsın. Evet, doğum günü dün çok güzel oldu Altay'ın. Her zaman böyle işte böyle bir şey akıp gidiyor. Bir yıl oldu Altay doğalı, düşünün yani. <laughs> Torun torun diye bekledik. Çocuk bir yaşına girdi. Allah'ım uzun ömürler versin. Ben biraz biraz çekim yaptım. Ama çok güzel organize etmiş İlkay. Yani cidden çok güzeldi. Misafirler falan. Dekorasyonları falan çok güzeldi yani. Tam şöyle şey doğum günü oldu, böyle çocuk doğum günü oldu. Çok güzeldi. Çok güzel eğlendirdiler. Çocukları da güzel eğlendirdiler orada. Ben de eğlendim tabii ki. İlkay'ın videosunda daha çok <laughs> görmüşsünüzdür Allah bilir. Onlarla ben de oynadım, coştum orada. İçimdeki çocuk hala ölmüyor. Böyle bir şeyim ben işte. <laughs> Evet, bu videom belki biraz kısa. Evet kısa ama ne yapayım? Bu kadarlık çektim. Dedim Altay'ımın doğum günü benim kanalımda da birazcık olsun. Babaannesinin tabii ki, babaannesinin kanalında. Mutfağımı biraz derledim, topladım. Şöylece. Bugünlük bu kadar. Yeter, derleyip topladım. Ve oturma odamı da biraz derledim, topladım. Ama karton. <laughs> Altay'ın oyuncağın kartonu. Amcasının aldığı belebat vardı böyle toplarla. Onun kartonunu bıraktılar gittiler. Oyuncağını aldılar içinden. Burada da bakın.
Bu da ve bizim evde de biliyorsunuz ne olur. Bizim evde de bu böyle bekler birkaç gün. <laughs> Garaja gidecek bu karton tabii ki buradan. Neyse ama bakın ben de öyleyim. Ben de buraya karton koymuşum boş. İşte canlı canlı gördünüz. Şu paşa bahçelerim arkadaşlar hala buradan toplayamadım biliyor musunuz? Burada dolabımda şuraya koyayım diyorum. Burada birkaç bir şey var. Onlar aslında burada lazım değil. Kenara şey yapacak, indirsem olacak. Onları da diyorum buraya koyayım. Çünkü mutfağımda yer yok ve burada da bu advent kalenderler. Bunlar artık ayın 24'üne kadar burada durması lazım elimizin altında böyle her gün açmak için. Şimdi Altay'ım tabii ki her gün gelmese bile böyle iki tane birden, üç tane birden açabilir. Lehim'in advent kalenderinin içinden de bu defa bugünden bu çıktı. Maybelline New York'un şeyi tırnak törpüsü mü diyorlar, ne diyorlar işte böyle çeşit çeşit etrafı var. Biz de diyoruz ki bu ne Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Bu çıktı. Evet. He, bir de arkadaşlar dün şeyde var ya doğum gününde böyle Polaroid kameralar var. Onlarla böyle resim çekildik bol bol. Acayip güzel bir şey. Şimdi Miley de tutturdu, ben de istiyorum. Böyle orada çekip hemen böyle çıkıyor. Ta eskileri hatırlayan vardır. Böyle büyük büyük Polaroidler böyle yeni çıkmıştı o zamanlar. Kocaman kocaman. Şimdi böyle küçükleri çıkmış. Diyor ki anne ben de istiyorum. Allah'ım yarabbim. Şimdi bir de o çıktı başımıza. Bakalım belki yılbaşı hediyesi olarak Miley'e onu alırız. Evet, umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu bir beğeni. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.